Sağ ol. Evet. Bana dön.
Nasıl?
Evet. Güzel.
<laughs> Şu nasıl?
Güzel.
Güzel güzel tamam.
Bunu nereye bırakayım?
Baba!
Şaka. <laughs> Şengül gel gel. <laughs> Devrem.
Devrem.
<laughs> Sen nereden çıktın ya?
Gördüm bir el atayım dedim.
<laughs> Ulan ya.
Hoş geldin Dağhan.
Hoş bulduk Şengül.
Ulan gerçekten sensin be. <laughs> Burayı nereden buldun ya? Daha yeni taşındık buraya.
Vallahi tesadüf geçerken gördüm.
Ulan tesadüfün güzelliğine bak ya.
Oğlum, Umut, sen hatırlamadın mı Dağhan abini? Ha?
Maşallah ne kadar büyümüş. Umut. Ne haber?
Eh.
Eh.
<laughs> Beyefendinin canı sıkkın bugün biraz. Hmm. Evet, buradaki odasını pek beğenmedi. Biraz küçükmüş.
Anladım. Bunlar ne? Aa, bu sopa ne Umut?
Bu sopa değil, sihirli değnek.
Vay. Çok havalıymış.
<laughs> Oğlum, e madem öyle taşısana şu sihirli değneğinle dışarıdaki eşyaları. Belim koptu lan sabahtan beri. <laughs>
Devrem vallahi ben yardımcı olmak isterdim sana ama gidip bir Aydan'ı göreyim, içim rahat etmez şimdi.
Aydan'ı mı göreceksin?
Hı.
Aydan'ı nerede göreceksin?
Evine gideceğim oğlum. Ne?
Nasıl ya? Yani senin haberin yok mu?
Neyden haberim yok mu?
Taşındı onlar.
Ta- taşındı mı?
Sana söylemedi mi?
Yok. Biz ayrıldıktan sonra uzun bir süre konuşmadık.
Siz nasıl o kadar ayrı durdunuz ya?
Bu seferki farklıydı Devrem.
E çok sinirlendi Aydan. E bence kız haklı da sonuna kadar. Kavga ettiniz diye tezkere bırakmak falan. Yani böyle ceza mı olur ya?
O da benim lafımı dinleseydi Şengül. İnatlaşmasaydı benimle, gidip güzellik yarışmalarına falan girmeseydi. Taşındı mı? Nereye taşındı? Ha, biliyor musunuz?
Yok, bilmiyoruz. Ya siz ayrıldıktan sonra da yani Aydan değişti biraz. Yani uzaklaştı bizden de. Kimseye bir şey söylemeden annesiyle çekip gitti işte.